Bugün neyle ilgili sohbet edeceğim biliyor musun?
Ne bilmiyorum.
Sabahtan beri soruyor neyle ilgili video çekeceğim diye. Çok canımı yakan bir konuyla ilgili video çekeceğim. Ee, borsada oyun oynayanlar.
Ne o?
Arkadaşlar. <laughs> Ben bir dakika, ben bir eski bankacıyım, tamam mı?
Bize ne borsadan ya?
Borsacı olan, borsacı olmak için eğitilmiş bir sürü adam gördüm. Şimdi çiftçilerimizin çocuklarında, bak çiftçilerimizin çocuklarında ben paso bunu görüyorum. Ee, ellerine birkaç kuruş almışlar. Yani kuruş dediğim hani toplu para da olabilir. Bu parayla yatırıyorlar Eyüp. Ee, bir kazanıyor, iki kazanıyor, üç kazanıyor. Ama hani bu çekirge bir sıçrar, iki sıçrar hesabı. Borsayla ilgili bir şey söyleyeyim. Ve inanın çok donanımlı biri olarak söylüyorum. Ya bunun bizimle hiçbir alakası yok ama gelen yatırımcı diyor ki işte ben diyorum ki şu kadara şu kadar kazanırsın, şu kadar zamanda para kazanmaya başlarsın. O diyor ki o diyor ben bir koyuyorum on kazanıyorum borsada diyor. Ve ben böyle korkuyla gözlerim fal taşı gibi açılıyor. Bizim çocuklarımız da böyle bir halta girişebilir. O öyle deme. O yüzden ben bunu anlatmam lazım.
Ya o emeksiz kazanç olur mu?
Olmaz. Arkadaşlar rezzanları bilmem neleri televizyonda görüyoruz ya, gözünüzü seveyim. Eğer çok iyi bir istatistikçi değilseniz, yani bakıyorum çocuk iki ile ikiyi toplamakta zorlanıyor ama borsada oyun oynuyor. Çok iyi tiyolar alıyorum diyor. Çok takip ediyorum diyor. Kaynakları çok iyi biliyorum diyor. Bak bir, çok iyi bir istatistikçi olmanız lazım. İki, şirket bilançolarını çok iyi okuyor ve analiz ediyor olabilmeniz lazım. Bak okumak ayrı bir yetenektir. Bir de analiz vardır. Yani bazen bilançonun içerisinde şirket bazı şeyler saklar. O saklanan şeylerin neler olduğunu görmeniz lazım. Onun için çok iyi bir eğitim almış <laughs> olmanız lazım. Bütün bunlar yok. Ee, hayatında ekonomisti bile belki okumamış.
Hı hı.
Ee, okusa da bir şey anlamayacak arkadaşlar. Ee, işte tüyolar diyor, ben diyor komşunun oğlunun da parasını aldım diyor. Onun da oynuyorum diyor. Ona da çok paralar kazandırıyorum diyor. Ben böyle korkudan siniyorum, siniyorum, siniyorum. Çok korkuyorum. Arkadaşlar benim bir ekonomi öğretmenim vardı üniversitede hocam. Kulağı çınlasın. Dönüp bir gün dedi ki bir yatırım aracı eğer kapıcıya kadar düştü ise bilin ki yukarıda birileri para topluyor ve geri alacak o parayı. Şu anda bu oluyor.
Şimdi ben de bir şey anlatayım. Sene bin dokuz yüz, evet, sene bin dokuz yüz, yok o kadar değil, sene bin dokuz yüz doksan dört.
bin sekiz yüzler. <laughs>
Askere gittik, yedek subayız. Ee, Her meslek grubundan tabii arkadaşlarımız oldu. Bir tanesi borsacı. Ee, ne, de- ne diyorsunuz onlara? Borsada oynatan adamlara?
Broker.
Broker. Daha doğrusu abisi broker, o da askere gidene kadar makine mühendisiydi hatırlıyorum. Brokerlık yapıyor, abisine yardımcı oluyor. Biz bunu öğrenince dedik ki birer maaşımızı verelim, sen bizim adımıza borsada oyna. Askerlik bittiğinde artık neyse alırız.
Bir tane Rezzan mı nedir işte ondan bulmuşsunuz.
Kesinlikle dedi.
Ee?
Ben dedi kesinlikle böyle bir şeye girmem. Borsada kimse para kazanamaz dedi. Kazanılan para geçicidir dedi.
Geçicidir arkadaş.
Ve kesinlikle hani biz tamam dedik ya olsun birer maaşımız zaten hepimizin e, belli bir birikimi var. En azından birer asker maaşı, birer yedek subay maaşı verelim. Batarsa da batsın dedik. Hayır dedi kesinlikle olmaz. Kimse burada para kazanamaz dedi. O gün bugündür Bursa'dan.
Arkadaşım hiç hiç yani bakın e, kazandığınızı kaybedeceğinizin yanında ana paranızı da kaybedeceksiniz ve ailelerinizle papaz olacaksınız. Yani bu çok ciddi bir oyun. Ee,
Ha bir de şey vardı e, unutmam e, mesai arkadaşlarımızdan. E, kendisi o zaman Koç grubu otomotivde çalışıyoruz tabii. Bizim e, planlamacıydı. Hangi ayda hangi üretimi yapacağımızı falan planlayan bir arkadaşımızdı Sedat Bey. E, oynardı borsada. Dedik biz de hani girelim. Hayır dedi kesinlikle olmaz. Kimse buradan para kazanamaz. Ben sigarayı bıraktım. Sigaraya vereceğim parayı burada harcıyorum. Ee,
ya ne kadar muhteşem arkadaşlarını almış.
<laughs> Hayır ama almadı yani bizi soktu.
Neyse kısa keseceğim. Dur. Dur arkadaş.
Bizim ne iş ilgimiz var borsayla ya?
Dur. Ya borsayla hiçbir ilgimiz yok. Bize gelen yatırımcılar paralarını diyorlar ki biz borsada harcayalım. Arkadaşım üretmezsen, al sat yapmazsan, borsa eşittir kumar. Bak kumarbaz vaziyettesin. Gerçek ve net kimsenin senin suratına küt diye söyleyemeyeceği şeyi söylüyorum. Borsa eşittir kumar. Sen bir kumar oynuyorsun ve eninde sonunda kaybedeceksin.
Suzan Hanım biraz da kendi konumuzla ilgili bir şeyler konuşalım ya.
İyi tamam, öbür videoda konuşuruz. Hadi bay bay.